Arıcı kardeşler, iş insanı İbrahim Arıcı öncülüğünde yatırım ve çalışmalarının ürünü olarak başta Kocaeli olmak üzere yatırım yaptığı kentlerde çeşitli hayırsever projelerin ülkeye kazandırılmasına devam ediyor. Derince Çınarlı Mahallesi'nde otuz beş derslik okulun temel atma töreni sonrası İzmit'in sevilen ve çalışkan esnaflarından Arıcı ailesinin babaları merhum Şükrü Arıcı'dan aldığı başarı bayrağını sürekli yukarıya çıkartmanın gururunu yaşayan İzmitli başarılı hayırsever çocuğu iş insanı İbrahim Arıcı, T V kırk bir kameralarına duygularını paylaştı.
Biz dört kardeş burada dünyaya geldik. Çocuklarımız burada dünyaya geldi. E, en azından liseye kadar hepsi de burada okudular. E, malumunuz hala burada yaşıyoruz. O yüzden Kocaeli'yi biz çok seviyoruz. Kocaeli'de de sosyal sorumluluklar çerçevemizde e, hayırsever bir baba ve annenin çocukları olarak onlardan aldığımız o hayırseverlik bayrağını devam ettirmeye çalışıyoruz. E, belki farkındasınız, biz işte böyle e, yol kenarlarına veya çok şeylere değil ama gerçekten ihtiyacı olan yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Allah kısmet ederse bu okulda abimizin adına yapıp bitireceğiz. Ee, ondan sonra sırada ablam var. Ablamla ilgili de bir projemiz var ama o daha çok sağlıkla uğraştığı için biliyorsunuz üniversitedeki hastanede.
Coğrafi bölge belli mi?
Ee, belli canım tabii. Kocaeli Üniversitesi'nde Allah kısmet ederse Züma Hanım için de e, ilk önce bir ameliyathaneler var. O ameliyathaneler yapacağız. Ee, bakalım ondan sonrası kısmet. İnşallah e, bu tür e, hayırları çocuklarımızla devam ettirirler, öyle diyeyim ben. Şimdiden okul e, memlekete hayırlı olsun, hayırlı evlatlar yetiştirmeye e, vesile olsun inşallah. Bizi o şekilde büyüttü kendisi.
Çalışkan bir adamın oğlu olmak, evet, devam beraberinde değil mi?
<laughs> Evet, yani tabii çok güzel anılar var. Ee, bugün burada bakıyorum böyle dede, oğul, torun, e, üç nesil aynı anda da çalışanlar var e, beraber. Rahmetli babamla çalışmış olup efendim çocukları şimdi bizlerle çalışanlar var. Biz büyük bir aileyiz. Ee, dediğim gibi e, bunları yaptıkça mutlulukla paylaşılıyor. Ee, eksik olmasın, bize de bu fırsatı verenlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Kocaeli'nin çocuğu deyince akla hemen Arıcı ailesi geliyor. İbrahim Arıcı, evet, merhum Şükrü Arıcı'nın oğlu, bayrağı aldığı gibi devam ettiriyor ve hem kazanıyor hem kazandığını kamuoyuyla paylaşıyor. Ahmet Sezgin, T V Haber Derince.